Evet, küresel ısınma çok önemli. Çünkü niye? Dünyanın biliyorsunuz manyetik enerjisi çok önemli. <clears throat> yedi seksen üçtü, şu an kaydı. Bu yedi seksen üç yaklaşık on on iki, on iki altmış beşlere kadar çıktı. Çok tehlikeli. on üç olduğunda dünyanın dengesi bozulup bu ısınmalar yazın kışlar, kışın yazların olacağının da altını çizmek istiyorum. Bak bu çok önemli. Dünyanın dönüşü böyle olan dünya böyle oldu. Sonra şöyle oldu. Bunlar çok etkiliyor. Bunların dönüşümleri, bunlarda oluşan enerjiler, sinerjiler, gezegenle, güneşle, ayın hareketiyle on gezegenin, bizim kabul ettiğimiz on iki gezegenin boyutları çok önemli. Bugün niçin Mars'a gidiliyor? Çünkü üç yüz altmış beş gün, yani oradaki on saat Mars'ta yirmi saattir. Bir kat, bir dünya uzaklığından bir uzaklık fazladır Mars. İki uzaklıkta, Plüton on iki uzaklıktadır. Yani on saat yüz yirmi saat bir ömür demektir. Bunların hiçbirini düşünen yok. Bunları konuşan da yok. Bu ülkede astroloji de yok. Bugün Harran Üniversitesi, Tillo İbrahim Hakkı Hazretleri. Gidin, yedi tane İslam Üniversitesi var. Aç marifetnameyi oku. Buraya yazdık. Kıyafetnameyi oku. Simahum fi vucuhim min eseri sucud. Bir işaret verdik diyor. Elinde, burkunda, şuradaki şeylerde kaç çocuğun olduğu yazıyor. Deli diyorlar bize. Bunların hepsini içeri almak lazım. Tehlikeli bunlar. Bugüne kadar insanımızın yüz kişinin doksan sekizini hale getiren bu bilim adamları. Sekülerist, tasmaları efendilerine olan köleler, atanmış bürokratlar efendilerine kölelik yapıyor. Şeytan aklının emrinde. Adama soruyorsun. Adalet, nerede adalet? Öyle kararlar var ki bugün girmek istemiyorum. Bir yılda karar alınmayan davalar var. Bir günde bilirkişi alıp karar alınan davalar var. Ne var işin içinde? Korrupsiya, ahlaksızlık, Allah'ın haram kıldığı şeyler var. Evet, İnşallah Rabbim hayırlara vesile eylesin diyorum. Ve şu anda Evet, enerjilerimiz de yeterli olmayacak belki. Devam ediyoruz. Çok önemli konu. Onun için e, küresel ısınmanın sebebi fiziksel alanların kayması, manyetik alanların şayet on üçün üstünde bir eğim olursa işte kıyamete doğru da gidiyoruz. Bu ara ne oluyor? Çok önemli müjdeye doğru geliyorum. İnşallah e, Bediüzzaman Hazretlerinin, İmam-ı Rabbani'nin, Mevlana Halid'in, yine Muhittin İbn Arabi'nin ve pek çok dünyada spiritüel boyutta Eflatun'dan Sokrat'a kadar yine hakeza e, pek çok doğudaki bilim alanlarına kadar hepsinin işaret ve beşaretlerle ortaya koyduğu o günler, aydınlık günler bu karanlığın arkasından her kışın bir baharı, her gecenin bir sabahı olduğu gibi gelecek. İşte bunun tarihini de burada iki bin beşte başlattık. Bu kitap iki bin dörtte yazılmıştı. iki bin beş, hedefimiz iki bin yirmi üç yirmi beş burada. O günler geliyor. İşaret beşaretler müjdeli. Onun için e, frekans, dünyanın frekansını güneş ışınları etkileyecek. Onu durdurmaya çalışıp sahte güneş koymaya, chemtrail'lerle, tebeşir tozlarıyla dünyamızı karartmaya, topraklarımıza ektikleri beyin kodlarımızda olmayan kimsal, kimyasallarla da oradaki faunayı ve florayı yok ederek şeytan bütün gücüyle kıyamete zorlamaktadır. Dünya nüfusunu beş yüz milyona köle bir toplum olarak bırakacak hedeflerine doğru gitmektedir. Bunu yaptıkları gıdalarla yapmaktadır. Bozdukları emülgatörlerle, toprakları zehirlemesiyle, havayı zehirlemesiyle hastalandırıyor. İkinci yumruğu vuruyor kimyasal ilaçlarla. Bugün soruyorum, söylemek istemiyorum yani isimlerini. Dehşet ilaçlar, psikiyatrik ve e, kortizonlu ilaçları kullandırarak kemoterapilerle neler yapıldığını söylemek istemiyorum ki bunlar benim konum değil. İkinci darbeyi vuruyor. yüz kişinin doksan sekizi ilaç kullanıyor. Üçüncü darbeyi de ameliyatlarla sakat bir nesil. Herkes stentler, diz kapağı protez, işte böbrek gitmiş, safra kesesi yok. Üç tekerle gideceğim diye bu ara Viagra'larla, desteklerle, kalp krizleriyle de sürüne sürüne yaşıyorlar. Güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Daha da ölmeyenleri Irak, Suriye, Afganistan, Kafkaslar gibi savaşlarla, bombalarla yok ediyorlar. Fakir ülkelere dikkat edin. Hiç Londra'da bomba patlıyor mu? Moskova'da var mı? New York'ta var mı? Paris'te var mı? Münih'te var mı? İşte bu nesli yok ediyorlar.
Daha da olmayanlara Allah'ı şeytandan aldığı ve Allah'tan aldığı mühürle meleğini gönderttiriyor. Allah da gönderiyor. Azmış kavimleri susturmak için. Aynı bugün Nuh'un döneminde yaşanan ahlaksızlık, lezbiyen, homoseksüellik, frijiteden tutun da e, jigaloluk. Ya parayla İstanbul'da üç bin jigola soruyor. Hem babası hem hem karısıyla hem kocasıyla hem kızıyla ilişki bin lira alıyorum adam başlıyor. Günde üç ilişki yapıyorum diyor. üç bin jigola günde doksan bin kişi parasını verip affedersiniz Allah'ın haram kıldığı helake olmasına sebep olan işi yapıyor. Türkiye'de bine yakın genel ev adı altında sosyal hizmet merkezinde Türk kadın, Müslüman kadın ve kızları zina yaptırılıyor. Oradan alınan paralarla da memuruna vergi ödeniyor ve kapısında da İçişleri Bakanlığı'nın polisi bekliyor. Nuh kavminde böyle bir şey yoktu. Lut kavminde böyle bir şey yoktu. Hud kavminde, Semud kavminde devletin eli yoktu içerisinde. Bunlardan kurtulacağız inşallah. İşte bugün başımıza gelen bütün bu olumsuzluklar, bu karanlık bitecek. Çünkü gece olmadan sabah olmaz. Kış gelmeden bahar olmaz. Kışı ve geceyi yaşıyoruz. İnşallah bin dört yüz kırk iki bu Muharrem Hicri bunun başlangıcı olacak. Cehenneme gidecek yetmiş iki fırkayla bir fırkada Naciye kurtulacak. İşte bunda bizim bu metotlarımızın, renklerin, taşların, kokuların, bitkilerin, dediğim gibi gülün üç yüz yirmi hertz, efendim yağların yüz yüz elli, bak kullanılan ekstratların size ne kadar faydasının olduğunu buradan anlıyorsunuz. Ama bunun daha kısa yolları da var. İşte mesela insan hastalanması için yirmi beş megahertz'in altına beden hücreniz yani bağışıklığı düşerse ölürsünüz. Konservelerin megahertz enerjileri sıfırdır. Hazır gıdaların. Öldürülüyorsunuz ya, mankurtlaştırıldık. Yemeyin bunları diyoruz ya. Yarın Bismillah deyip içinde ekmeği yiyorsun, jelatin, domuz. Emilgatörleri yiyorsun. Allah'ın haram kılını yiyoruz. Yemeyeceğiz bundan sonra. İşte burada kanser kırk hertzlere yaklaştığınızda insanlar kanser oluyor. İnsan enerjisi aslında yaklaşık altmış ile seksen hertz arasındadır. Bunun altına düştü mü insan hastalanır. yirmi beşin altına düştü mü de ölüm gerçekleşir diye de bu bilimsel olarak ortaya koymuş. İşte bu esanslar, parfümler, gül kokusu gibi mesela ne dedik? Kokular.
Ben şimdi nane kokusu. Mesela lavanta vardı. Lavanta kokusu sürdüğünüzde bir anda bedeninize yağladığınızda süfli bütün kötü enerjiler bedeninizi terk eder. Önemli bir şey. Kozmik boyut söyledim. Evet. İşte her titreşim, her virüsün, bakterinin, nozotun, her elmanın, armutun, kantaronun, yağın, her gümüş suyunun, niye gümüş suyu? İnsan elementine en yüksek gümüş. Müthiş bir enerji. Gül suyu. Müthiş bir enerji. Niçin altın suyu diyoruz? Kenevir. Dünyanın en güçlü. Bakın sert maddeler, tarçın, karanfil. Bak bunlar çok önemli. C B D insan neslini kurtaracak. İnsan nesli. Yine altın suyu. Altın suyu. Çok önemli bir su. Işınımları aynı üç yüz civarında bir anda bloke edilmiş olan bu kötü enerjilere enerji veriyor. Titreşimleriniz arttığında siz canlanıyorsunuz. Çeşitli sebeplerle bloke edildiğinde hastalanıyorsunuz. Allah ol demeden kimse olmaz, öl demeden kimse ölmez. Son sözlerime geliyorum. Evet, bugün kainatta şeytan haklı, işte Hitler gibi, Mendel gibi, Freud gibi ve daha Einstein gibi pek çok bilim adamlarını kendi ekolünde desteklemiş. Almanya'da Hitler'in yaptığı çok önemli büyük teknolojiler var. Hitler uçan uçaklardaki teknolojileri, çok büyük teknikler elde etti ve bunları Avusturya'da, işte ben gittim, o bölgelere bizi götürdüler. Hakikaten gördüm ve gittim orada yakılan o Yahudilerin şeklen ama manevi manada, yani şöyle diyeyim, bir sezgiyle kesinlikle o makinalarda insanların yakılmadığını, tabii ki insanların öldürüldüğünü, bunun bir senaryo olduğunu, bazı şeyleri perdelemenin gerektiğini, bu teknolojileri bulduğunu, Rusya'ya gidip bunları yaparken işte kışın e, kara kış şartlarından dolayı Rus sistemini yok edemedi. Leningrad yakınlarında yenilen Alman ordusu e, bu teknolojileri Ruslara kaptırmamak için bu beyinlerini bunların getirdiği Avusturya'da bir köye gömdüler. Biz o köylere gittik, anlattılar, dediler ama orada da insanlar o kadar mankurtlaştırılmış ki aynı bizim Türkiye'deki gibi düşünemeyen bir toplum yapılmış.
Siyasi, dini bir takım işte Katolik, Protestan gibi mezhep farklılıklarıyla ve dünyevi hayata yönlendirilmişler. Aynı Türkiye'deki gibi. Düşünen insan sayısı çok az. Ve oradan o çok önemli Avusturya'nın o Alplerin o şeyler, bakın Alpler çok önemli bir bölge. Bakın söylüyorum. Ant Dağları Amerika'da çok önemli. Kafkas Dağları, Bursa, Uludağ bak çok önemli. Sina Yarımadası çok önemli. Oradaki kozmik merkezler, tapınaklar, kiliseler, Bursa, Tophane, oradaki katedral, Osman Gazi'nin mezarının orada olması. Kozmik boyut. Seyri sülükteler şu an. Çanakkale'de hani malum bulutların alıp götürmesi tevatür değil bunlar. Seyri sülükte vazifeliler var. Sezgi. Evet. Ve neticede çok önemli bir nokta daha söylüyorum size. Bir boyut daha. Dünyada üç boyutlu yaşayanlar doğuyor, büyüyor, haksızlık karşısında görmedim, duymadım, işitmedim, doğuruyor, ediyor, fosil oluyor, gübre oluyor. Hiç mezarında hiçbir şey yazmıyor. Kıyamette bunlar odun olacak. yetmiş iki fırka bu. Gavurdan bahsetmiyorum bak. Kimden bahsediyorum? Bugün Eflatun'u gavur görmeyin, Sokrat'ı gavur görmeyin. Belki asrın mühim bir alimiydi, evliyasıydı. Belki de peygamber. Buda'nın kim olduğunu biliyor musunuz? Konfüçyüs kimdi? O asıra göre. Bilmiyoruz. Neticede şu anda gelinen noktada inşallah bu leyatları, enerjiler birleşti. Zaman geliyor, perde kapanıyor. Çok az kaldı. Onun için iki bin yirmi üç yirmi beş hedefi kozmik boyut on sekiz sene önce yazdık. Foton kuşağı, güneş bütün gücüyle, enerjileriyle kötüleri yok etmeye, iyileri iyi yapmaya devam ediyor. Zahiren bunu ancak kozmik boyutta, dördüncü boyutta hissedersin, beşinci boyutta anlarsın. Dünyada bunlardan birkaç bin insan e, şeklinde yaratıkları, Allah'ın vazifelileri vardır. Altıncı boyutta birkaç yüz yine vazifeli yaratığı vardır. Yedinci boyutta da elhamdülillah tünelin ucunu görenler vardır diye söylemek istiyorum. Onların artık aşkları, meşleri, doğumları, ölümleri, hastalıkları, bunları düşünmezler. O boyuttakiler. Bunu düşünenler üç ve dört boyuttadırlar. Rabbim bu boyutlara gelerek Allah'a kul Habibine ümmet olup dünyevi uhrevi saadeti kazananlardan eylesin.